Çok kıymetli delegeler, sivil toplum kuruluşunun, basınımızın ve emniyetimizin güzide mensupları, değerli divan, kıymetli seçim kurulu üyelerimiz, Nizip Ziraat Odası'nın 2023 yılı Olağan Genel Kurulu'na şahsım ve divanım adına hepinize hoş geldiniz der, saygı, sevgi ve muhabbetle selamlarım. Çok kıymetli delegasyon, Ziraat Odaları çadır hayatından imparatorluğa, imparatorluktan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna, hedefi Kızıl Elma ve Turan olan, Turan ülküsünün birlik ve beraberliğinin temeli olan çiftçilerimizin temsil edildiği ziraat odalarımızın vazgeçilmezi olan, resmi temsiliyeti olan çiftçimizin gözü, kulağı ve dili olan genel kurulumuzun memleketimize, devletimize, ilçemize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni eder. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene solacak o benim milletimin.
Faaliyetlerimizde odamızda tarım danışmanı istihdam ederek çiftçilerimize danışmanlık hizmetleri verildi. Odamızda hala hazırda devam eden fidanlığımız mevcut devam etmekte. Orada Antep fıstığı için aşı gözü ve kalem çeşitleri yetiştirilmekte. Allah kısmet ederse de gelecek yıl faaliyete geçecektir. Çiftçilerimize bundan 2 yıl önce reflektör dağıtımı gerçekleştirdik traktörleri için. Çiftçilerimizin daha farklı desteklemelerden faydalanabilmesi için düzenli eğitimler, düzenli ilaçlama, gübreleme ve budama faaliyetleri için odamıza eğitimler verildi. Köylerimizde bulunan cami ve taziye evlerinde çiftçilerimize daha iyi olanaklarda eğitim verilebilmesi için iyileştirme çalışmaları yapıldı. Kadın çiftçilerimize yönelik yetiştirici eğitimler verildi.
Değerli divan başkanı ve divan üyeleri, sayın seçim kurulu arkadaşlarımız, emniyetteki güvenliğimizi sağlayan arkadaşlarımız, çok kıymetli delege arkadaşlarım. Sizi bu karlı havada yorduğumuz için, size sıkıntımız için önce sizden özür diliyorum. Bu hava şartları aslında bu bizim hayrımıza da biz millet olarak, insan olarak biraz sıkıntılara dayanamayız. Şunu söyleyeyim size, Eğer bugünkü seçimde de size sizin ne diyeyim yani burada bir başkan olarak değil de sizin bir hizmet etmek için ben ve meclis üyesi arkadaşlarımız 24 saat burada emrinizde olacağımızı, elimizde ne gelirse yapacağımıza söz veriyoruz. Cenab-ı Allah bize makam parayı verip şaşıracaksa nasip etmesin. Siz delege ve çiftçi arkadaşlarımızın, siz bizim patronumuzsunuz. Biz sizin temsilciniziz. Bize uygun olur seçerseniz size 4 yıl hizmet edeceğiz, hürmet edeceğiz. Uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü hava şartları, bu delege arkadaşlarımız köyüne dönmek zorunda. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Ha, baba. Hem ben seni alayım. Tamam.
İplikçi nerede?